Herkese iyi akşamlar diliyorum. Mücahit'in bir yıl önce bazı hayalleri vardı. Bunlar adım adım gerçekleşiyor. Bugün ise kendisine bir monitör sipariş etti. Evet, geçen sene 6.000 liraya toplamıştık bilgisayarını.
Hazır sistem olarak alsaydık 2 yılda bir fazladan kaybımız olacak. 10 yıllık hayalden sonra ne diyorsun Mücahit?
Fakat aynı bilgisayar bugün 10.000 lirayı bulur.
Düşüncelerini, duygularını alalım.
Ben bu arada şu kutuyu açayım. Bir tane güç kablomuz çıktı.
Fanları montajlarını buralara yapıyoruz.
Evet, VGA kablomuz çıktı. Bu HDMI kablosunu ben ayrıca almıştım. Preo marka taş gibi bir kablo. Ayrıca 4K desteği de var. 60 Hz'e kadar. Bunu da belirteyim. Her kablo 75-100 Hz'leri, 120 Hz'leri iletemiyor. Bu da gözden kaçmasın. Kabloyu alırken de buna dikkat edelim.
Tamam, rengine bakalım.
8K kabloları alırsak sorun çıkmaz.
Bayağı bir uğraştırıyor insanı.
Bunu
Somun yerleri uzakta ve boşta kaldı.
evet.
Bunları söküp
<laughs> Değişik bir kablo daha çıktı. Tabii ki bu prizler ülkemizde yok yani. Onun için bu kablo bizim için gereksiz.
yerlerini değiştirmemiz, taşımamız gerekiyor.
<coughs> Rıdvan Kaşka. Rıdvan abi hoş geldin. İki taraftan ses geliyor abi demiş.
Geniş
Acer gerçekten cömert davranmış. Yani şu kablo daha önceki monitörden çıkmadı. 4K monitörden bile çıkmadı yani. Evet, HDMI kablosu çıkmıştı. VGA göndermiş. Burada bir eksiğimiz var. Ses uzatma kablosu. İlginç. Yani bu
tane vidaları var.
ama yere de düşürmeyelim. Canlı yayında şimdi Mücahit görürse sıkıntı çıkar. Hani canlı yayın olmasaydı sıkıntı olmazdı ama genellikle alışık olduğumuz ayak tiplerinden birisi. Böyle uzay mekiği gibi. Şöyle bir kilit mekanizması yapılmış. Öne geri esneyebilmesi için. Çok da sert yani. Aman aman. Evet. 3 tane noktası var. Şöyle yuvaya oturtuyoruz. Fena oldu. Yani gerçekten fena olmuş. Şekil çok iyi. Tam bir oyuncu monitörü ayağı olmuş. Bilim kurgu filmlerinden çıkma. Peki evet, şu vidalama işlemini yapalım. Ayağımız hazır.
Yalnız monitör çok iyi sarmalanmış. Her tarafı karton kutucuklar. Şimdi canlı yayındayız. Biraz da gerildim yani. Mücahit de izliyor. Sahibi izlerken böyle kutu açılımı falan insanın eli titriyor yani. Aman. Efsane. Yani efsane tasarıma sahip müthiş ince çerçeveleri var. Alt kısmı geniş tutmuşlar. Daha güzel panelin yükünü alsın diye. Yani efsane olmuş. Efsane olmuş. Görsel açıdan mükemmel. Şu üst kısımda yine havalandırma ızgaraları var. Şöyle bir bakın. Fena olmuş. Gerçekten fena olmuş. Tasarım açısından şahane olmuş. İki tane HDMI, bir de VGA. 75 Hz'lik bir monitör. Yine VESA duvara bağlayabiliriz. Aparatıyla şurada tuşları var. Bunlar da hoş olmuş. Şöyle kızaktan sürüyoruz. Çıt diye oturdu. Güzel. Çok da kolay oldu yani. Her şey çok kolay oldu. Efsane olmuş. Çok şık olmuş. Monitör gerçekten çok ince çizgiler var. Çok ince detaylar var. Güzel. Nefis olmuş. 24 inç. Duvarda gördüğünüz 27 inç. Şöyle tam hizasına getirip bakalım. Yani yaklaşık olarak şu kadar bir fazlası var. Yükseklik olarak da şöyle tuttuğumuzda yine yukarıdan da bir 3 santim kadar fazlası var. Yani benim monitör şu kadar daha evet geniş, bir 4 santimi var. Renk derinliği ne kadar iyi, renkler ne kadar canlı ve herhangi bir sorun, görüntüde problem var mı, ölü piksel var mı? Yani şimdi bunlara bakalım. Şimdi prizimizi. Evet, maksimum 1920'ye 1080 çözünürlüğe sahip. Yani Full HD bir monitörü var. Şu anda 75 Hz olduğunu görüyoruz. Bu tepki süresini hızlandırabilir miyiz? Bunu deneyelim. Monitörümüze overclock yapmayı deniyoruz şu anda. En fazla 75 Hz var. Nvidia denetim masasından monitörümüzü overclock yapmaya çalışalım. Çözünürlük değiştirme. Evet, bakın şurada 75 Hz var. Yine başka bir seçenek yok. Özelleştir var. Şuradan özelleştirelim. Ekranın görüntüleyebileceği çözünürlüklere izin ver. Şu tike işaretledim. Özel çözünürlük oluştur. Deneyelim bakalım. Hani 120 sanmıyorum ama en azından şu 75'i 85 yaparak bir deneyelim. Hani olur mu olur. Belki ekran klavyemiz 80 Hz. Şu anda monitörümüze hız aşırtıyoruz. Test yapıyoruz. Bakalım 85'i görebilecek mi? Hadi bakalım 85 ol. Evet, kabul etti mi? 85'i kabul etmedi. Evet, bu biraz üzücü oldu. Bu biraz üzücü oldu. 80'i deneyelim. Acaba farklı bir ayar mı engel oluyor? Test edelim 80'de. Evet, test başarıyla tamamlandı. 80 Hz'de kullanabilirsiniz. 5 Hz daha yükselttik. Evet, burada bir tane değerimiz vardı. Şu anda 84 Hz'i görüyoruz. Monitörümüzde şu anda hız aşırtmış olduk. Bakın buradaki değer de değişti. Yenileme hızı 75'ti. Şu anda 84 oldu. Gayet güzel. Herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Peki görüş açısı nasıl? IPS diyoruz ya. Örneğin normal TN ekran olsaydı bu şekilde çevirdiğimizde hiçbir şey görmememiz gerekiyordu. Şimdi ben buradan bakıyorum ve her şeyi görüyorum.
Evet, monitörün görüş açısı da gayet güzel. Evet, çok fazla geri yatıyor. Yani hani çok monitörün içine giriyorsanız böyle de bir alternatif yapılmış. Fena derecede yattı yani. Genellikle kullanılacak, şu anda tam dik. Şöyle falan kullanılır. Yüksek. O balıklar canlı gibi, canlı. Renkleri falan da gayet güzel. Hatta renk ayarları yapmadık. Daha da güzel olabilir. Güzel renkler falan canlı, hoş. Yani o TN ekranlar gibi, TN ekranlar gibi değil kesinlikle. Onlar çok soluk kalıyorlar. Cansız renkler oluyor. Çok profesyonel oyuncu değilseniz, yani böyle oyun için hem video izlemek için her anlamda IPS monitörler çok daha gerekli aslında. Düğmeye tıkladım. Büyük düğmeye. Sağ sola çekiyorum. Evet, her şeyi tek düğmeden yapıyoruz. Bakın şuradaki tek butonla her şeyi yapabiliyoruz. Bastırıyoruz. Bakın menü çıktı. Sağ sola hareket ettiriyoruz. Menülerde geziyoruz. Aşağı yukarı sağa sola her şeyi bu düğme yapıyor. Burada sistemle ilgili bilgiler de var. İşte tüm bu ayarları biraz kurcalayıp öğrenmemiz gerekiyor. 75 Hz'den 84 Hz'e kadar da hız aşırtması yaptık. 9 Hz yükselttik. Hani bu da %15 kadar biraz daha hızlandırdık tepki süresini diyelim. Butonlar da gayet güzel, yeterli. Birçok oyun modları var. Renk ayarları var, ışık ayarları var. Menüler de gayet iyi olmuş. Monitörde şu anda bir eksisi yok. Görüş açısı da gayet güzel. Neredeyse yani tam yan olduğu halde bile görüntü alabiliyoruz. Ekranda kararma olmuyor. Evet, bu TN ekranlarda biraz yandan baktığınızda ekran simsiyah oluyor. Hiçbir şey görmüyorsunuz. Evet, bakın burada zaten detaylıca 1. 2. 3. 4. ve 5. butonlar anlatılmış.
Şu siyah seviyesi oyunlarda karanlık noktalarda saklanan rakipleri bulabilmek için bu ayarları dikkatli yaparsanız yani oyunda kimse sizden kaçamaz. Bunu da belirteyim. Söylediğim gibi bu ayarları biraz kurcalamak lazım. Üzerinde geliyoruz, tuşluyoruz. Evet, şu anda ışığı açtık. %80 blue light ve off yaptık. Renk daha bir canlandı. Şu anda sararttık. Çizgiler kaybolmuş. Yani kontrastımız fazla oldu. Bir kere tıkladım. Tekrar tıkladım. Aşağıya doğru bastırdım joystick butonumuzu. Kontrasta yön tuşunu kullandım yine. Üzerine geldim. Çizgilerimiz geldi ve arka kısımdaki bu gri şeritler de geldi. Biraz kapatıyorum. Evet, şu anda çok güzel bir kontrast ayarı oldu. Tam 52. Evet, bu da %70'lerde yeterli. Yani ışık ve kontrast ayarı da fazlasıyla yapılabiliyor. Yine buradan ses açıp kapattık. Aşağıya doğru geldik. Burada oyun modları var. Extreme oyuncu. FreeSync özelliği var. Şu anda açık. Yani monitörünüzün yenileme hızını FPS'e göre ayarlayıp o yırtılmaları, bozulmaları, görüntü kirliliğini engelleyen bir özellik. Evet, yuvarlak düğmeyi bastırıyoruz. Şu menü çıktı. Tekrar bastırdım. Bu menü çıktı. Şimdi aşağı doğru yine aynı butonu bastırdım ve menülerde geziyorum. Yukarı yaptığımda aşağı yukarı hareket ettiriyorum. Sağ tarafa çekiyorum. Diğer menülere giriyorum. Üzerine geldiğimde tekrar bastırıyorum ve aktif oluyor. Şu anda ışığı veya ses açmak için sağ tarafa çekiyorum veya sol tarafa çekiyorum düğmeyi. Yani tek butonla buradaki tüm ayarları yapabildim. Gayet güzel olmuş. Evet, şu anda Full HD. Ben ekranın çözünürlüğünü düşürdükçe yazılar bulanık olacak. Şu anda 1920 1080 800 600 yapıyorum. Tabii ki hiçbir şey ekrana sığmayacaktır. Bakın şu anda fena derecede bulanık oldu yazılar.
Evet, buradan baktığımda çok da belli değil açıkçası. Çıplak gözle baktığınızda gerçekten bulanıklığı hissediyorsunuz. Yani çözünürlük önemli. Çözünürlük düştükçe şimdi 1366 768 HD bir görüntü alıyorum. Full HD değil, sadece HD. Bakın yine bulanık. Yazılar şu anda bulanık. Evet, epeyce bir bulanık. Yani bayağı bir bulanık oldu yazılar. Bu monitörümüz HD olsaydı böyle bulanık görünecekti. Ama Full HD olduğu için daha net görünüyor. 4K kadar net değil. Müthiş berrak değil yalnız. O bulanıklığı da kaybediyor Full HD olduğu için. 24 inç bir monitör alacaksanız kesinlikle zaten 1080p'nin altına inmeyin, Full HD'nin altına. Şimdi evet, Full HD'ye çekelim. Koru diyelim. Bakın şu anda yazılar çok net oldu. Daha önce TN ekranlı monitörleri de incelemiştik. Bakın alt açıklamadan TN ekranlar gerçekten genel kullanıcı için kesinlikle alınmaz. Normal seviye oyuncu için de alınmaz. Çok profesyonel oyuncular için sadece TN ekran tercih edilebilir. Onun dışında IPS ekran kesinlikle herkes için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Evet, katıldığınız için teşekkür ediyorum. Mücahit'e hayırlı olsun diyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.